Merhabalar, Legend of Korra'yı nereden izleyebilirim diye sorular soruyordunuz, sonunda Netflix'e geldi. Hazır gelmişken Korra'nın bana göre en tehlikeli düşmanının videosunu yapayım dedim. Ama önce şöyle bir duyurum var. Kanalı ilk açtığımda bir Instagram hesabı açmıştım ama hiç aktif bir şekilde kullanmadım. Artık aktif bir şekilde kullanmayı düşünüyorum. Aşağıya hesabın linkini bırakıyorum. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. YouTube'da on bin abone olunca hediyeler vermeyi düşünüyorum. Orası için de rakam daha düşünmedim ama büyük bir ihtimalle beş bin kişi olunca hediyeler vereceğim. Takipte kalın, değilseniz de takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler. Eğer Legend of Korra'yı izlemediysen bu videoda çok spoiler olacak. Noatak Kuzey Su kabilesinde Yakun ve eşinin çocuğu olarak dünyaya geldi. İyi huylu birisiydi ve kardeşine sürekli göz kulak oluyordu. Noatak ve kardeşi Tarlok su bükme güçlerini keşfettiklerinde Yakun onları yeteneklerini geliştirsinler diye iyi ve acımasız bir şekilde eğitti. Noatak on yaşındayken babası onu sözde bir av gezisine çıkarttı. Burada gerçek kimliğini açıkladı çocuklarına. O Cumhuriyet şehrinde bir suçluydu. Kan bükme gücünü anlattı. Aileden gelen bu gücü oğullarına öğreterek Aang'den yani Avatar'dan intikam alma planlarından bahsetti. Her dolunay olduğunda oğullarını alıp hayvanların kanlarını büktürterek eğitti. Noatak on dört yaşına geldiğinde Yakun'un psişik kan bükme tekniğinde ustalaştı. Bir dahi olarak babasının bütün taleplerini ve beklentilerini karşılıyordu. Yıllar geçtikçe kişiliği değişmeye başladı ve soğuk bir insan oldu. En sonunda Yakun oğullarına birbirlerinin kanlarını bükmelerini emretti. Noatak bunu büyük bir kolaylıkla yaptı ve Yakun ona durmasını emredinceye kadar kardeşinin acı çığlıklarını görmezden geldi. Tarlok Noatak'ın kanını bükmeyi reddettiğinde Yakun sinirlendi ve ona zayıf dedi. Ceza olarak Tarlok'a saldırmaya başlayınca Noatak kendi babasının kanını bükerek saldırıyı durdurdu. Daha sonra çocukların Avatar'dan intikam alma aracı değil de oğulları olduğunu hatırlattı ona. Kardeşini yeni bir hayata sıfırdan başlamak için çağırdı ama Tarlok annesini geride bırakmak istemedi ve onunla gitmedi. Bu, Noatak'ın babalarının Tarlok'un zayıf olduğu iddiasını kabul etmesine neden oldu. Yakun'u fırlattıktan sonra kar fırtınasının içinde kayboldu. Sonraki günlerde onu arayıp bulamadılar ve öldüğüne inandılar. Noatak hayatının bir bölümünde insanların çiğsini bozmayı öğrendi. Bunun sayesinde de bükücülerin element bükme güçlerini ellerinden alabiliyordu. Amon lakabını aldı ve bükme gücünün bir adaletsizlik olduğunu savunan eşitlikçilerin lideri oldu. Amon sempati kazanmak için herkese bükücü olmayan çiftçi çocuğu olduğunu, ailesinin de ateş bükücüler tarafından gasp edildiklerini, babasının onlara karşı gelince ailesinin öldürüldüğünü, kendisinin de yüzünün yandığını anlattı. O yüzden sürekli maske takıyordu. Bir de Avatar'ın dünyadaki dengeyi sağlayamadığını, Amon'un eşitliği sağlaması için ruhların ona bükme gücünü ortadan kaldırma gücünü verdiğini söyledi.
İleride yaptığı bir toplantıda her çağda savaşların sebebi olan bükücülüğü ortadan kaldıracağı planını anlattı herkese. Amon'un savunduğu şeyler ve geçmişte yaşadığını iddia ettiği olaylar sayesinde birçok kişi onun takipçisi oldu. Bükme gücünü alma sözünü kanıtlamak için Bolin ve başka bükücüleri yakalattı. Sırayla gerçekten bükücülüklerini ellerinden alıyordu. Sıra Bolin'e geldiğinde Korra onu kurtardı. Burada Amon Korra'nın kaçmasına izin verdi çünkü Amon'un gücünün reklamını yapacak en iyi kişi Avatar'ın ta kendisiydi. Amon Korra'nın üstünde büyük bir etki bırakmıştı ve konsey tarafından bir numaralı halk düşmanı ilan edildi. Bükücülerin baskıcı doğasının kanıtı olarak konseyin eylemlerini söyledi. Eşitlikçilerine radyodan bir mesaj yaydı. Amon Korra tarafından bir düelloya davet edildi. Ama bu düello ne zamanında geldi ne de yalnız geldi. Burada Korra'yı ele geçirmişti ama Korra'nın zamansız ölümü insanları Amon'a düşman ederdi. O yüzden ona orada zarar vermedi. Ama Korra'ya etkili bir şekilde onu sona erdireceğini söyledi. Amon Pro Bending maçlarının iptal edilmesini istedi. Eğer bu dediği yapılmazsa sonuçlarına herkes katlanacaktı ve ağır olacaktı. Ama konsey Amon'a boyun eğemezdi ve Pro Bending maçının olması yönünde karar aldı. Şampiyonluk karşılaşmasının sonunda arenaya girdi Amon ve birçok kişinin bükme güçlerini ellerinden aldı. Burada yaptığı konuşmada daha adil bir yönetime geçeceğini belirtti. Burada devrimin başladığını söyleyip bir Zeppelin'le oradan ayrıldı. Zeppelin'e binerken Korra'nın ateş bükme saldırısından kıl payı kurtuldu ve tamamen ortadan kayboldu. Günler sonra Amon, Teğmen ve bir grup eşitlikçi ile Tarlok'u Cumhuriyet şehrini çevreleyen dağların derinliklerinde kulübesinde buldu. Tarlok eşitlenme zamanının kendisine geldiği konusunda uyarıldıktan sonra saldırganların kanını bükerek kendisini savundu. Adamları Tarlok tarafından kolayca bastırılsa da Amon bu bükme tekniğinden etkilenmedi. Ne olduğu sorulduğunda da kan bükmenin etkilerinin üstesinden gelme yeteneğine atıfta bulunarak Amon basitçe çözüm olduğunu söyledi ve Tarlok'un bükmesini almaya başladı. İnsanların kardeş olduklarını öğreneceğinden endişe ettiği için mağlup olan Tarlok'u kendi başına halletmeyi seçti. Tarlok'la ilgilenirken eşitlikçilerine Bodrum'da metal bir kutunun içine hapsolmuş Korra'yı almalarını emretti. Adamlarına Korra'yı küçümsememeleri konusunda uyardı. Kutuya elektrik şoku vermelerini emretti. Böylece kutuyu açtıklarında Korra baygın olacaktı. Tarlok'u geldikleri kamyona koyarken Korra diğer eşitlikçileri alt ederek kabinden fırladı. Amon'u fark etti, ona doğru birkaç buz mızrağı fırlattı. Amon hepsinden kaçmayı başardı. Burada fırsat bulan Korra tekrar esir olmaktan kurtuldu. O akşam tüm şehir düştükten sonra Amon Hava Tapınağı adasına geldi ve buradaki takipçileri ona yakaladıkları Lin Beifong'u getirdi. Korra'nın nerede olduğunu söylerse Lin'in gücünü almayacaktı ama Lin bunu kabul etmedi ve bükme gücü elinden alındı. Amon'un planı çok başarılı ilerliyordu ve takipçileri yakaladıkları bükücüleri ona getiriyordu. Eşitlikçi kılığına giren Mako ve Korra adaya sızdı ve Amon'un gerçek kimliğini öğrendi. Şehrin kontrolünü ele alan Amon Pro Bending arenasında bir konuşma yaptı. Sahte hikayesini tekrar anlatırken sözünü Korra kesti ve yalancı olduğunu söyledi.
Ama Amon bir şekilde çok sakin kaldı ve yüzündeki maskeyi çıkartarak yanıklarını gösterdi. Burada yaptığı makyaj çok iyiydi ve herkes Amon'a inandı. Amon dünya üzerindeki son hava bükücülerin güçlerini alacağını söyledi ve esirlerini gösterdi Korra'ya. Burada çıkan kargaşada Tenzin ve ailesi kaçmayı başardı. Onların kaçmasına izin vermek için oyalayıcı olarak hareket eden Korra ve Mako'nun peşinden gitti Amon. Etraflarında kimse olmadığını düşünerek Korra ve Mako'nun kanlarını bükerek kolayca yendi ve Korra'nın bükme gücünü elinden aldı. Burada Amon'un kan büktüğünü yardımcısı gördü. Yalancı olduğunu söyleyerek ona saldırdı. Amon burada yardımcısıyla uğraşırken Mako dikkati dağılmış Amon'a yıldırımla saldırdı. Ama Amon onların kaçmasına izin vermedi. Korra ve Mako'nun kanlarını tekrar bükerek durdurdu. Tam Mako'nun gücünü elinden alacakken bu olay Korra'nın hava bükme yeteneğini tetikledi. Korra Amon'u bir şekilde pencereden aşağı fırlattı ve suya düşürdü. Su Amon'un yüzündeki makyajı sildi. Boğulmamak için bayağı güçlü bir şekilde su büktüğüne herkes şahit olunca artık kimsenin ona destek olmayacağını anladı. Tarlok'u serbest bıraktı, hava tapınağı adasına gitmeyi başardı. Ona yaptıklarından pişmanlık duyduğunu ifade etti ve bir kez daha küçük kardeşine onunla birlikte yeni bir hayata başlayabilmeleri için bir şans teklif etti. İki kardeş bir sürat teknesi aldı ve şehirden çıktılar. Tarlok eşitlikçilerin teknede bıraktığı elektrikli eldivenleri gördü ve bunlardan birini kullanarak tekneyi havaya uçurdu. Bence Amon Korra'nın en güçlü düşmanıydı. Aslında Vaatu daha güçlü diyebilirsiniz ama bence Amon Korra'yı daha çok zorladı. Amon'u çok çabuk harcadılar gibime geldi bana. Bayağı başarılı olmuştu aslında. Neticede Avatar'ın bükme gücünü elinden alabilmişti. Aslında Korra'nın bütün düşmanları çok güçlü. Bu nedenle Korra çok güzel bir yapım bence. Teknoloji bu kadar ileriye gitmeseydi Korra'yı daha çok kişi severdi bence. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.